Eğer bir anlığına yaklaşık dört yüz on altı milyon yıl öncesine yani devoniyen dönemine gidecek olsaydınız dünyanın tıpkı bir uzaylı gezegene benzediğini fark ederdiniz. Çünkü bu dönemin başlarında dünyanın çok büyük bir kısmı okyanuslardan oluşuyor ve kara parçalarında yosun dışında pek bir bitki bulunmuyordu. Karada görebileceğiniz tek ağaç benzeri şey ise yaklaşık sekiz metreye kadar uzayabilen bir mantar türüydü. Bunlarla birlikte devoniyen sularında ise birçok yırtıcı türü yaşamaktaydı. Bunlardan en tehlikelileri zırhlı balıklar olarak biliniyordu. Ayrıca bu dönemde okyanuslarda iki nokta altı metreye kadar büyüyebilen devasa su akrepleri de bulunuyordu. Bu yabancı ortam bugün bildiğimiz dünyadan binlerce kat daha farklıydı. İşte bu hafta devoniyen dönemine gidip bu dönemde ortaya çıkan bitkileri, ağaç boyunda olan bir mantar türünü, şimdiye kadar görülmüş en yırtıcı balık türlerini ve karaya çıkan ilk omurgalıları inceliyoruz. Bundan dört yüz yetmiş milyon yıl önce yeryüzünde günümüzde olduğu gibi ağaçlar ve kara canlıları bulunmuyordu. Karada bulunan ve burada yaşayan en büyük şey yaklaşık bir metre kalınlığa ve sekiz metre uzunluğa erişebilen Prototaxites adındaki bu devasa mantardı. Aslında bizler bu şeyin bir mantar mı yoksa bir başka organizma mı olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Belki de Prototaxites eşi benzeri görülmemiş bir yaşam formuydu. Ancak dış görünüşü ve mikroskop altındaki bulgular nedeniyle bu canlının antik bir mantar olabileceğini düşünüyoruz. Bunlarla birlikte onların tam olarak nasıl göründüğünü de bilemiyoruz. Bazıları Prototaxiteslerin büyük kütük benzeri bir görünüme sahip olduğunu söylerken bazıları da onların fotosentez yapacak yapraklara sahip olmuş olabileceğini söylüyor. O zamanlarda yeryüzündeki yosunlar ve ciğerotu gibi damarsız bitkilerle beraber büyüyen bu organizma muhtemelen Kampecaris adındaki bu minik eklem bacaklı tarafından yenilmiş olabilir. Çünkü bulunan bazı fosillerde böceklerin açmış olabileceği delikler bulundu. dört yüz on dokuz ila dört yüz on altı milyon yıl öncesine yani devoniyen dönemine girdiğimizde ise yeryüzündeki bitkiler inanılmaz bir şekilde çeşitlenmeye başladı ve sadece birkaç milyon yıl sonra karada ilk ağaçlar ve ilk bitkiler belirmeye başladı. Bu durum Prototaxites'in en büyük kara canlısı olma ünvanını elinden aldı ve bazıları otuz metreye kadar ulaşabilen ilk ağaç benzeri bitkiler çevreye yayılmaya başladı. Bu durum kurak toprakların ıslanmasına ve bataklık alanların oluşmasına neden oldu. Böylece yeni yaşam alanları doğmuş oldu ve bu alanların çevresi de yine devasa bitkiler tarafından ele geçirildi. Birkaç on milyon yıl sonra ise ilk ağaçlar kıtaları kaplayacak boyutta geniş ormanlık alanlar oluşturdu. Ama tüm bunlara rağmen karada bitkiler dışında pek canlı yaşamıyordu.
İşte bu noktada yaklaşık üç yüz doksan milyon yıl önce Sarkopterji grubundaki bazı balıklar kıyılarda ve karaya yakın sığ bölgelerde yaşamaya başladılar. Günümüzdeki balıklara pek benzemeyen bu balık sınıfını diğerlerinden ayıran en büyük özelliği lob yüzgeçlere sahip olmasıydı. Bugün aşina olduğumuz balıkların çoğu ışın yüzgeçli balık olarak tanımlanır ve bu yüzgeçler esnek dikenler üzerindeki deri ağlarından oluşur. Ancak Sarkopterji grubundaki balıkların yüzgeçlerinde bu esnek dikenler görülmez ve yüzgeçleri merkezi bir uzantıdan oluşup bu yüzgeçlerin içerisinde birbirine bağlı kemik ve kas sistemi bulunur. İşte bu yüzgeçlerin sudaki yaşamın karaya çıkmasında büyük bir rolü olmuştur. Çünkü bu balıkların yüzgeçleri jenerasyonlar boyunca yavaş yavaş kaslı uzuvlara dönüşmüş ve bu uzuvlar ortaya çıkan yeni canlı türlerinin karaya çıkabilmelerine olanak tanımıştır. Bizler bu noktada bu balıkların neden karaya çıkmak zorunda kaldıklarını ve onların karaya yönelmesine neden olan çevresel baskıların ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Ancak bazı bilim insanları bu balıkların kelimenin tam anlamıyla daha büyük balıklar tarafından sudan kovulduğunu ve onların da kıyılar ile sığ sulara sığınmak zorunda kaldıklarını düşünüyor. Kısacası sudaki yırtıcıların neden oldukları zorluklar ve karada bulunan bol miktarda yiyecek ile tehlikesiz yaşam alanları bu balıkların karaya yönelmesine neden olmuş olabilir. İşin ilginç yanı bulduğumuz fosiller bu durumu destekliyor ve jenerasyonlar boyunca karaya daha da yakınlaşan ve hatta karaya çıkmayı başaran balık türlerinin olduğunu gösteriyor. İşte bu şekilde karaya çıkabilen balıklara ayaklı balık deniliyor ve bu tür bir balığa en iyi örnek olarak tiktaalik adındaki bu canlıyı verebiliriz. Yaklaşık üç yüz yetmiş beş milyon yıl önce devoniyen döneminde yaşamış bu canlılar karasal yaşama uyum sağlamaya başlamış bir balık türüydü ve bulduğumuz fosiller onun balıklar gibi pullarının olduğunu, yüzgeçlere, solungaçlara ve tıpkı bir timsah gibi yassı bir kafatasına sahip olduğunu gösteriyor. Bu canlılar sahip oldukları yüzgeçlerle hem suda yüzebiliyor hem de karada hareket edebiliyordu ve bunu yüzgeçlerinin içerisinde bulunan ellerle parmaklara benzeyen kemikli yapılar sayesinde yapıyordu. Hatta bu kemikli yapılar onların çok kısa bir süreliğine de olsa yüzgeçlerinin üzerine kalkmasını sağlamış, karaya çıkmalarına ve sudaki yırtıcılardan kaçabilmelerine olanak tanımış olabilir. Karada dolaştıkları süre boyunca da buradaki böcekleri avlamış olabilirler. Bir balığın böylesine değişmesi ve karada dolaşması size olanaksızmış gibi gelebilir. Ancak günümüzde de tıpkı tiktaalik gibi yaşayan bir canlı bulunuyor. Çamur zıpzıpı olarak adlandırılan bu balıklar hem suyun dışında zaman geçirebiliyor hem de yuvalarını suyun dışına kazıyorlar. Ve tıpkı tiktaalik gibi avcılardan kaçıp diğer suda yaşayan balıkların yiyemediği besinleri yiyorlar.
Tiktaalik gibi ayaklı balıklar aslında tetrapodlar ile lob yüzgeçli balıklar arasındaki yüzlerce ara geçiş formundan sadece biridir. Tetrapod dediğimiz canlılar dört ayaklı veya dört uzuvlu omurgalılar olarak tanımlanırlar ve hem günümüzde hem de geçmişte yaşamış tüm amfibilerin, sürüngenlerin, kuşların ve memelilerin ataları olarak kabul edilirler. Karaya çıkan ve burada rahatlıkla dolaşabilen ilk tetrapodların, kurbağaların ve amfibilerin ataları oldukları düşünülüyor. Dünya üzerindeki karalarda rahatlıkla yürümeye başlamış ilk tetrapod türlerinden birinin ise ichthyostega adındaki bu canlı olduğu kabul ediliyor. Yaklaşık bir ila bir buçuk metre uzunluğa erişebilen ichthyostegalar bataklıklardaki sığ sularda yaşıyor ve buradaki toprak parçalarında geziniyorlardı. Kuyruklarında bulunan küçük sırt yüzgeci ve vücutlarının pek çok bölgesinde yer alan küçük pullar onların suda yaşayan bir türden geldiğini kanıtlıyordu. Ayrıca kemikleşmiş omurlara, üst üste binen kaburgalardan oluşan bir göğüs kafesine ve güçlü uzuvlara sahiptiler. Sahip oldukları bu göğüs kafesi onların kendi ağırlıkları altında boğulmadan karada vakit geçirebilmesini sağlıyordu. Güçlü bilekleriyle ve parmaklarıyla da karada hareket edebiliyor ve burada avlanabiliyordu. Bunlarla birlikte ichtyostegalar her ne kadar karada yaşayabilseler de en az karada vakit geçirdikleri kadar suda da vakit geçiriyorlardı. Çünkü yumurtalarını hala suya bırakıyorlardı. Bu yüzden ilkel kulak yapılarındaki hava odacıklarını suda dolaşırken sualtı titreşimlerini sese dönüştürmek için kullanıyorlardı. Karadaki bu ilk ilkel tetrapodların ortaya çıkması dünya tarihi ve yaşam adına oldukça önemlidir. Çünkü bu canlılar milyonlarca yıl boyunca gelişmeye devam edecek, çeşitlenecek ve onlardan milyonlarca canlı türü türeyecekti. Bunlarla birlikte o zamanlarda dünyanın görünümü de günümüzde olduğundan farklıydı ve gezegende çok az kara parçası vardı. Örneğin Devoniyen döneminde günümüzden farklı olarak sadece üç kıta bulunuyordu ve bu kıtalar dünyanın sadece yüzde on beşini kaplıyordu. O dönemde var olan kıtalardan biri olan Gondwana süper kıtası Güney Kutbu'ndan uzaklaşıp kuzeye doğru, yani ekvatora doğru ilerliyordu ve burada Lavrasya olarak bilinen bir diğer süper kıtayla çarpışmaya hazırlanıyordu. Bu iki süper kıtanın birbirine yaklaşması onların tam arasında bulunan Rheic Okyanusu'nun milyonlarca yıl sonra kapanmasına neden olacak ve bu bölgede devasa sıra dağların oluşmasını sağlayacaktı. Bu iki süper kıtanın milyonlarca yıl sonra birleşmesi ise dünyanın görmüş olduğu en büyük kara parçası olan Pangea'yı oluşturacaktı.
Bunlarla beraber Devoniyen döneminde dünyadaki canlı çeşitliliğinin çok büyük bir kısmı okyanuslarda bulunuyordu. Örneğin Rik Okyanusu'na ek olarak bu dönemde dünyada iki okyanus daha bulunuyordu ve bu dönemin başlarında dünyanın yaklaşık yüzde seksen beşi okyanuslardan oluşuyordu. Bu okyanuslardan biri olan Paleotetis Okyanusu, Gondwana süper kıtasının hemen kuzeyinde yer alıyordu. Siberya, Lavrasya ve Gondwana kıtalarının batı bölgelerinde ise devasa Pantalassa Okyanusu bulunuyordu. Eğer Lavrasya'nın batı kıyılarında durup bir anlığına ufka doğru bakacak olsaydınız, görebileceğiniz tek şey uçsuz bucaksız bir su kütlesi olurdu. İşte bu su kütlesi içerisinde birçok su canlısına ev sahipliği yapıyordu ve bu canlılardan en garibi Cyphocrinus adındaki bu deniz zambağıydı. Normalde alışkın olduğumuz deniz zambakları deniz tabanına veya su yüzeyinde yüzen bir nesneye bağlı olarak yaşarlar ve üç ana parçadan oluşurlar. Bu bölümler baş kısmında bulunan ve sudaki besinleri filtreleyen kollar, gövde ve deniz tabanına yapışmayı sağlayan kök sistemidir. Ama Cyphocrinus adındaki bu deniz zambağı oldukça farklıydı. Bu canlı kendi oluşturduğu bir şamandıradan baş aşağı asılı bir şekilde duruyordu ve bu sayede çok geniş bir alanda yaşayabiliyor, açık denizlerde başıboş bir şekilde seyahat edebiliyordu. Yaklaşık üç yüz doksan beş ila üç yüz altmış milyon yıl önce Devoniyen'de yaşamış bu canlılar muhtemelen tıpkı günümüzdeki deniz zambaklarına benzer bir beslenme biçimine sahiptiler. Devoniyen sularında yaşamış bir diğer garip görünümlü canlı ise Şeratarce'ydi. Yaklaşık dört yüz iki milyon yıl önce Devoniyen döneminin başlarında ortaya çıkan bu canlılar yaklaşık iki ila üç santim uzunluğa sahipti ve ilk bakışta dünya dışı bir canlıymış gibi görünüyorlardı. Ancak şeratarceler trilobit olarak bilinen eklem bacaklı türlerinden sadece birisiydi ve onları bu kadar garip gösteren şey sahip oldukları dikenlerdi. Bizler bu canlıların tam olarak ne yediğini bilemesek de muhtemelen solucan gibi yumuşak avları ya da deniz tabanındaki yiyecekleri yemiş olabilirler. Bir başka eklem bacaklı olan Jaekelopterus rhenaniae ise böylesine küçük avlarla ilgilenmiyordu. Çünkü kendisi yaklaşık iki nokta üç ila iki nokta altı metre arasında değişen bir uzunluğa sahipti ve şimdiye kadar yaşamış en büyük eklem bacaklılardan biriydi. Bir eurypterid yani deniz akrebi olarak sınıflandırılan Jaekelopterus'un kıskaçlarının boyutu ve bu kıskaçların içindeki irili ufaklı dikenler onun aktif ve güçlü bir avcı olduğunu, bileşik gözleri ise yüksek görme yetisine sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu canlıların vücut yapıları onların tamamen suda yaşayan bir yaşam tarzına sahip olduğunu ve suyun içerisinde çok hızlı manevralar yapabildiklerine işaret ediyor. Bu canlılar yaşadıkları dönemde diğer eklem bacaklıları, birçok balık türünü ve hatta kendi türlerini bile avlayıp yemiş olabilir.
Devoniyen döneminde tıpkı Jaekelopterus gibi birçok deniz akrebi türü yaşamaktaydı ve tüm bu canlılar avlayabildikleri her canlıyı avlayıp yiyorlardı. Ama bu ilkel sularda yaşamış en tehlikeli canlılar onlar değildi. Bu ünvan Dunkleosteus adındaki bu balığa aitti. Bir plakodermi yani zırhlı balık türü olan Dunkleosteus, zırhlı bir kafaya ve birbirine kenetlenen birkaç plakadan oluşmuş bir göğüs kafesine sahipti. Bu canlıların bildiğimiz kadarıyla ağızlarında dişleri yoktu ve bunun yerine üst çeneden aşağıya doğru sarkan bir çift kemikli plakaya sahiptiler. Alt çenelerinde ise yine kemikli plakalar bulunuyordu ve hem alt hem de üst çenedeki bu plakalar akıl almaz bir biçimde oldukça keskindi. Bu plakaların bu kadar keskin olmasını sağlayan şey ise Dunkleosteus'un ağzının şekliydi. Çünkü ağız kapatıldığında alt ve üst çeneler kendi kendini bileyecek şekilde birbirini makaslayacak bir biçimde gelişmişti. İşte bu özellik Dunkleosteus'un ısırma gücüyle birleştiğinde onu ölümcül bir yırtıcı yapıyordu. Yapılan bazı hesaplamalar bu canlıların ağızlarındaki ısırma basıncının bu plakaların uç kısımlarında yaklaşık yüz elli milyon paskala ulaşabileceğini gösteriyor. Daha da şaşırtıcı olanı bu balıklar ağızlarını saniyenin ellide biri gibi çok hızlı bir şekilde açabiliyordu ve bu özellik çok güçlü bir emme kuvveti yaratarak avını hızla ağzına doğru çekebilmesini sağlıyordu. Bulduğumuz fosiller Dunkleosteus'un zırh kalınlığının beş santime kadar ulaşabildiğini gösteriyor. Ayrıca birçok araştırma bu canlıların sekiz ila dokuz metreye kadar büyüyebildiklerini gösterse de son yapılan bir araştırma onların sanılanın aksine pek uzun olmadığını ve maksimum üç ila dört metre arasında değişen bir uzunluğa sahip olmuş olabileceklerini gösteriyor. Yani bu canlılar sanılanın aksine çok büyük değil, aksine tıknaz bir vücuda sahipti. Genellikle sığ sularda yaşayan Dunkleosteus'lar yaşadıkları bölgelerde hemen hemen her şeyi yiyebiliyorlardı. Hatta yamyamlık yaptıklarına dair kanıtlar bile bulunmuştur. Ancak elbette o dönemde yaşayan tek zırhlı balıklar onlar değildi. Bu dönemde Petalichthida, Brindabellasps, Philolopida ve Antiarchi gibi başka zırhlı balıklar da yaşamıştır. Devoniyen döneminde yaşamış tüm bu canlıların yaklaşık yüzde ellisi ila yüzde yetmişi üç yüz yetmiş iki ve üç yüz elli sekiz milyon yıl önce yaşanan bazı olaylar nedeniyle tamamen tükenmiştir. Bu tükenişlere ilk olarak üç yüz yetmiş iki milyon yıl önce meydana gelen ve Kalkbosser olayı dediğimiz bir olay neden olmuştur. Bizler Kalkbosser olayının tam olarak ne olduğunu bilemesek de muhtemelen bu olay okyanuslarda oksijensizliğe sebep olmuş ve bu da özellikle balıkları, mercanları, trilobitleri ve sığ denizlerde bulunan canlı yaşamlarını etkileyip onları yok etmiştir.
Bu oksijensizliğe sebep olan şey ise muhtemelen okyanuslarda yaşayan fitoplanktonların büyük bir kısmının aniden yok olmasıdır. Fotosentez yapan fitoplanktonlar karbondioksit ve su tüketerek oksijen üretirler ve bu süreç sudaki karbondioksit seviyesinin azalmasına yol açar. İşte Kelpwasser olayı dediğimiz şey doğrudan fitoplanktonları etkilemiş olmalı. Bu yüzden Kelpwasser olayı güneş ışınlarını engelleyecek ve fitoplanktonları aç bırakacak bir mega volkanizma olayı olabilir ya da onları aniden öldürecek bir iklim değişikliği olayı da olabilir. Hatta iki bin yirmi yılında yapılan bir araştırma, Kelpwasser olayının yaklaşık üç yüz yetmiş iki milyon yıl önce meydana gelen ve altmış ışık yılı uzağımızda bulunan bir süpernova bile olabileceğini gösteriyor. Ayrıca bu olay bir asteroid çarpması da olabilir. Çünkü İsviçre'de bulduğumuz ve yaklaşık elli kilometre çapında olan Siljan çarpma krateri tam olarak Devoniyen yok oluşlarının başladığı zaman oluşmuştur. Kelpwasser olayından sadece on dört milyon yıl sonra ise Hangenberg adını verdiğimiz bir başka olay daha yaşandı ve bu olay sırasında da yine birçok canlı türü yok oldu. Bizler yine Hangenberg olayının ne olduğunu bilemesek de bulduğumuz bazı kanıtlar o dönemde büyük bir volkanizma olayının yaşanmış olabileceğini gösteriyor. Sonuç olarak üç yüz yetmiş iki ve üç yüz elli sekiz milyon yıl önce tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz iki olay yaşanmış ve bu olaylar o dönemde yaşamış canlı türlerinin çok büyük bir kısmını yok etmiştir. Ve Devoniyen yok oluşu dünyada meydana gelmiş en büyük beş yok oluştan biri olarak kabul edilmiştir. Son olarak eğer bu tür videoları seviyorsanız kanalıma bir göz atmanızda fayda var. Ama bunu yapmadan önce abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.